İki yaşındaki kız çocuğu R E S boş alanda arkadaşlarıyla oynarken diğerlerinden uzaklaştı. Yaklaşık beş yüz metre ileriye giden çocuğa başıboş sokak köpekleri saldırdı. Komşuların görmesinin ardından mahalle sakinleri yüz on iki sağlık ekiplerine haber verdi. Ağır yaralı olarak Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırılan çocuk tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti.
Allah var, belediyemiz köpekleri rutin olarak topluyor ama sıkıntımız şu. Kenar mahalle olduğumuz için genelde dışarıdan artık gece mi bırakılıyor ne hikmetse köpek bırakılıyor. Kenar mahalle olduğumuz için ondan tedirginiz. Çok üzgünüz yani büyük bir üzüntü içerisinde mahalleli olarak bir insan olarak o yavrumuzun öyle parçalanması gerçekten içimizi şöyle şu Ramazan mübarek günde içimizi parçaladı.
Bu acı olayın ardından mahalle sakinleri akşam saatlerinde bir araya gelerek yetkililerle görüşmek için toplandı. İl Emniyet Müdürü Maksut Yüksek olay yerine gelerek vatandaşlarla görüştü. Mahalleliler konunun detaylıca ele alınması için muhtarlık binasında bir toplantı yapılması kararı sonrası evlerine döndü. Konya İl Emniyet Müdürü Maksut Yüksek bugün mahalle sakinleriyle bir kez daha bir araya geldi. Başak Mahallesi Muhtarlık Ofisi'nde gerçekleşen görüşmede Yüksek, mahalle sakinlerinin taleplerini dinledi. Mahallenin başıboş sokak köpeklerinden temizleneceğini söyledi. Yüksek, dışarıdan bölgeye köpeklerin salınmasını da cezasız bırakmayacaklarını belirtti. Mahalleye gelen Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, mahalle sakinleriyle bir araya geldi. Kılca burada yaptığı açıklamada Karatay ilçesinin ulaşım aksları üzerinde bulunduğunu hatırlatarak yapılan çalışmalara değindi.
Dün geceden bu yana e, hakikaten hiçbirimiz uyumadık. Allah rahmet eylesin, başımız sağ olsun. Keşke böyle bir olay meydana gelmemiş olsaydı. Tamamen Karatay ilçemizdeki, Karatay ilçemizin yüz ölçümü iki bin sekiz yüz kilometre kare büyük bir yüz ölçüme sahibiz. Ve büyük alanlar, tarlalardan e, ve özellikle ulaşım aksları üzerinde. Şu ana kadar iki bin beş yüze yakın hem barınağımızı yaptık hem köpek topladık.
Başkan Kılca kısa sürede ciddi adımlar attıklarını belirterek kısa zamanda bu sorunu çözeceklerini söyledi.
Karatay'da en fazla köpek bu bölgede biliyorsunuz. En fazla köpeği de biz topladık. Toplamaya devam ediyoruz. Henüz yönetmelik çıkalı iki buçuk ay olmuş. Ee, İnşallah kısa süre içerisinde de hepsini bitirmeyi hedefliyorduk ve bitireceğiz. Ve ekiplerimiz bakın gece gündüz çalışıyorlar. Şu anda bile ekiplerimiz çalışıyorlar. Bakın on tane sıfır araç aldık bu iş için. otuz tane personelimiz var. Devamlı sahadalar. Çalışıyorlar. Ee, İnşallah kısa sürede bitireceğiz. Keşke yaşanmamış olsaydı ama yapacak bir şey yok. Burada hepimizin çocuğu var. Biz de aynı acıyı yaşıyoruz. Acınızı paylaşıyoruz. Ee, ve şu anda zaten adli ve idari süreç başlamış durumda. Şu anda şunu bilin ki tüm ekibimizle birlikte e, zaten altı aydır bu işin üzerindeyiz. Çalışmalarımız devam ediyor ve çalışmaya da devam edeceğiz.